Bitcoin'de yükseliş başlıyor mu? Gelin hep beraber öğrenelim. Herkese selam arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle genel bir piyasa analizi yapacağız. Bakalım Bitcoin'de önümüzdeki dirençler veyahut da arkamızdaki destekler neler? Bunları hep birlikte öğreneceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Hiç beklemeden gelin tradingview ekranımıza geçelim. Şöyle genel bir piyasa analizi yapalım. Bitcoin'e bakalım, Ethereum'a bakalım, dolar endeksine bakalım, U S D T dominansına bakalım. Bir de majör altcoin'lere bakalım. Bunlar ne? B N B olur, Solana olur, AVAX olur, L T C olur. Bunlara hep birlikte bakalım. Bir sonraki analiz videomuzda hangi coin'in analizinin gelmesini istiyorsanız onları da yoruma yazmayı unutmayın ki diğer videoda yazdığınız coin'lere bakalım dostlar. tradingview ekranımıza geçmeden önce tekrardan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin tradingview ekranımıza geçelim. Evet, tradingview ekranımıza geldik. İlk başta Bitcoin'den başlayacağız tabii ki de. Bitcoin'de canlı yayınlarımızı takip eden varsa zaten canlı yayınlarımızda söylemiştik arkadaşlar. Gerçekten yirmi bin beş yüz bizim için çok zorlu bir direnç ve buradan son bir haftada iki defa red yedik. Bir önceki haftada red yediğimizde bizi yaklaşık yüzde dokuz, yüzde onluk bir geri çekilme karşılamıştı. Dün bir daha red yedik. Bakalım bu redin ardından yine yüzde onluk bir geri çekilme yaşayacak mıyız? Şöyle hemen kalemimizi elimize aldığımızda volüm indikatörüne baktığımızda gerçekten volümün çok az olduğunu görüyoruz. Volümün az olması ne demek? Volüm eğer az olursa bizim çizdiğimiz hiçbir formasyon çalışmaz. Şu anki gördüğümüz yirmi bin dolar seviyesi de bizim için doğru bir fiyat değildir arkadaşlar. Eğer hacim çok olmazsa o anki fiyat gerçekten sağlıklı bir fiyat değildir. Bitcoin'de eğer bir düşüş olursa bizi tutabilecek seviyelerin arasında bir de on dokuz bin üç yüz seviyesi, on dokuz bin iki yüz seviyesi var arkadaşlar. Bu seviyeler gerçekten bizi tutabilir. Buraya bir düzeltme yapıp tekrardan yukarılara çıkabiliriz. Tabii ki önümüz Kasım. Kasım'da ne olacak? Yine F E D bir faiz kararı açıklayacak. Faiz kararında elli gelirse bizim için pozitif, yetmiş beş gelirse yine negatif bir haber olacaktır. yüz şu an masada yok. yüzün geleceğini sanmıyoruz. yetmiş beş ila elli baz puan gelebilir. elli bizim için pozitif olacaktır. Hani iyinin kötü, kötünün iyisidir. yetmiş beş baz puan ise gerçekten bizi kötü olabilir. on sekiz bin lira tekrardan gelebiliriz. Bitcoin'de dediğim gibi eğer yirmi bin beş yüz kırılırsa arkadaşlar yirmi bir bin sekiz yüzlere kadar bir çıkış yakalayabiliriz. Hemen bir de şöyle kısa vadede bakalım Bitcoin'e. Kısa vadede Bitcoin'e baktığımızda gerçekten güzel bir yükseliş yaşadık bu hafta görmüş olduğunuz gibi. Eğer son dibimizde kırılırsa son dibimiz neresi? on dokuz bin sekiz yüz seksen iki. Bir önceki dibimiz olan on dokuz bin beş yüzlere kadar geri çekilme yaşayabiliriz. Ben tahmin olarak on dokuz bin beş yüzlere geri çekilme yaşarsak görmüş olduğunuz gibi on dokuz bindeki likiditelerinde alınmasını beklerim.
on dokuz bin beş yüz altı bizim için sıkıntı olacaktır. Bitcoin bir şekilde. Hemen buradan gelin Ethereum'a kayalım. Şöyle hızlı hızlı analiz yapalım. Şöyle sıkılmadan. Eğer bu videolar hoşunuza giderse, böyle sıkılmadan izlerseniz, videolarda da beğenilere, yorumlara göre bir olumlu cevap görürsek bu videoları iki üç güne bir çeker yükleriz arkadaşlar. Hem de sizin istediğiniz coinleri yorumlarız. Sizin istediğiniz coinlere de nereden bakarız? Tabii ki yorumlardan. O yüzden videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Gelin şimdi Ethereum'la devam edelim. Ethereum'a geldiğimizde Ethereum'da başta bizim destek seviyemiz bin iki yüz seksen dolar arkadaşlar. Geçen hafta yine bin iki yüz seksen dolar civarında burada görmüş olduğunuz gibi çok dolaştı ve bin iki yüz seksen dolardan bir tepki alarak yükselişe başladı. Önümüzdeki direnç hemen çizelim. bin üç yüz altmış altı dolar seviyesi arkadaşlar. bin üç yüz seksen dolara kadar devam ediyor. Buralardan yine bir red yedik Bitcoin'de olduğu gibi. Peki Bitcoin'de yüzde onluk bir geri çekilme yaşayabiliriz dedik. Ethereum'da ise yüzde yedilik bir geri çekilme bizim için şu an olası. O yüzden stopsuz işlemler yapmayı unutmayın. Yüksek kaldıraçtan da uzak durun dostlar. Hemen Ethereum'a bir kısa vadede bakalım. Ethereum'da da Bitcoin'de olduğu gibi son dipten bir destek gelmiş. Anlık da olsa sanmıyorum çok tutacağını ama bakalım neler olacak. Eğer son dip kırılırsa arkadaşlar bir önceki dibimiz olan bin üç yüz dolarlara kadar geri çekilme yaşarız. bin üç yüz dolara kadar geri çekilmişken de piyasadaki shortçular da fiyatı baskılayacağından tekrardan bin iki yüz seksen dolarlara kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Bu da aklımızda bulunsun. Olur da Ethereum burada alıcılarla karşılaşırsak güzel bir yükseliş, bin üç yüz otuz altı dolar kırdıktan sonra buralarda bir iki gün kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonra yolculuk nereye? Yolculuk ilk başta buradaki seviyemiz olan bin üç yüz doksan seviyesi, ardından da bin dört yüz elli seviyelerine kadar bir yükseliş yaşayabiliriz. Şimdi geldik dolar endeksine. Dolar endeksini canlı yayında bahsetmiştik. Hani bir geri çekilme yaşarız. Nereye kadar? Bizim için kritik seviye olan yüz ona kadar arkadaşlar. yüz ona kadar bir geri çekilme yaşadık. Piyasamız bir rahatladı. Görmüş olduğunuz gibi. yüz ondan bir destek aldık maalesef. Bu bizim için kötü haber. Destek alıp yükselmesi olası. Neden? Çünkü Amerika gerçekten hani D X Y ne demek? Dolar endeksinin diğer para birimlerine göre gücü arkadaşlar. Amerika'da ne yapıyor? Enflasyona karşı faizleri arttırıyor. Faiz artınca ne oluyor? Dolar güç kazanıyor. Güç kazanması D X Y'nin artması demek. D X Y'nin artması bizim piyasamızın düşmesi demek. D X Y şu an artıyor. Bakalım ne olacak? Bollinger Bandının orta seviyesinden de bir red yeme ihtimali var. Bollinger Bandımızın orta seviyesi şu an yüz on bir seviyesi arkadaşlar. yüz on bir seviyesinden red yiyip alt band olan yüz yediye kadar sarkma ihtimali de var. Eğer yüz yediye sarkarsa gerçekten piyasamız güzel bir nefes alır. yirmi dört binler masaya gelebilir. Bir diğer altcoin'imiz olan B N B'ye geçelim. Major altcoin'lerimizden. B N B'de şöyle hafif ufak bir trend var arkadaşlar. Ufak trendimiz kırıldı görmüş olduğunuz gibi bir retest gerçekleştirecek. Eğer retest başarıyla gerçekleşirse olacak hamleyi şuradan tahmin etmeye çalışalım. Retest başarıyla gerçekleşti. Biz üç yüz dolar üstüne çıktık. Destek aldık. Hedefimiz üç yüz otuz dolar olacaktır. Eğer ters senaryoda retest başarılı gerçekleşmezse ilk desteğimiz iki yüz altmış dolar seviyesi arkadaşlar. İkinci desteğimiz ise büyük ihtimalle iki yüz kırk seviyesi olacaktır. B N B'de retest başarılı olursa gerçekten işlem yakalayabiliriz. O yüzden B N B'yi de izleme listemize almayı unutmayalım. B N B'de durumlar iyi, o kadar kötü gözükmüyor. Hemen Solana'ya gelelim. Solana'da geçen hafta Bir çöküş yaşadı bildiğiniz gibi. Zaten fiyatına da burada yansıdı. Solana'da şöyle baktığımız zaman grafiğe bir konsolide görüyoruz. Yani fiyat buralarda artık süründürüyor milleti. otuz dolar ilk seviyemiz arkadaşlar destek olarak. Destek olarak ikinci seviyemiz ise yirmi beş dolar. yirmi beş dolar kırılırsa on dokuz dolarlar bizi karşılar. Direnç olarak ilk seviyemiz otuz beş dolar. İkinci seviyemiz ise arkadaşlar otuz sekiz nokta otuz beş. Bu seviyelerin üstüne geçtiği zaman fiyat hızlıca kırk yedi dolar seviyesine gidecektir. Hemen AVAX'a geçelim. AVAX'a geldiğimizde şöyle grafiğimizi de bir temizleyelim. Buraya alarm kurmuş shortlamak için büyük ihtimal. Hemen bunu da çöpe atalım. Yes dedik. AVAX'a geldik. Günlük grafiğimiz açık. Şöyle bir bakıyoruz. Bitcoin grafik eğitiminde olduğu gibi kendime hangi soruyu soruyorum? Bu coin diyorum. Nereye gelmişti alıcılarla karşılaşıp yükselmiş diyorum. Coin buraya geldikten sonra alıcılarla karşılaşıyor. Burayı dikdörtgenle çizeyim. Bu seviye bizim için destek seviyesi. Hangi seviyeler? on beş dolar ile on altı buçuk dolar arası AVAX için güzel bir destek seviyesi. Buradan alım da yapılabilir. on beş nokta altı doların yani çok sağlam olmasa da on üç nokta seksen bizim için güzel bir destek seviyesi arkadaşlar. Güzel bir, güzel bir seviyeymiş. Çok da sağlammış. Böyle geçmişe baktığımızda hani son iki kalemiz gerçekten on beş dolar ve on üç nokta seksen dolar. E AVAX yükseliş yaparsa nerelere takılabilir dersek kendimize şöyle cevabımızı verelim. Tekrar buraya dokunup güzel bir yükseliş gerçekleştirir. on sekiz nokta elli dörde kadar bir ufak çekilme yaşayıp direkt yirmi iki dolarlara çıkacaktır AVAX. Avalanche ağı da son zamanlarda birazcık hani manipülasyonlar oldu. Haberler çıktı. Kendini toparlamaya başladı. Kendisini toparlamaya devam ettiği sürece fiyata olumlu yansıyacaktır arkadaşlar. AVAX'ta da güzel bir sıkışma var aslında. Şöyle bir düşen trendimiz var. Görmüş olduğunuz gibi trendten yine red yemişiz. Hani trendin son günü ne zaman? on Oktober yani on Kasım. on Kasım'a kadar AVAX için karar günü aşağı mı yukarı mı? Hemen formasyon hedefimize de bakalım. Formasyon hedefimizi şöyle koyduğumuz zaman en dibinden kırılırsa kırılırsa aşağıya kırılırsa sıkıntı sanmıyorum formasyonun tam çalışacağını, ama yukarı kırılırsa da otuz bir dolar seviyeleri bizim için hedef olacaktır. Son olarak bir de adaya bakalım. Adada durumlar ne halde? Şöyle çizelim, silelim çizdiklerimizi. Tekrardan soruyorum kendime, alıcı bölge neresi? Sorduğum zaman cevabım zaten direkt burası olarak çıkıyor. Bizim için alıcı bölge burası, kırk sent ile kırk bir sent arası ada için alım seviyeleri olabilir mantıken. Şöyle bir baktığımız zaman düşen trend var gibi gözüküyor adada da. Adada da aynı şekilde bir düşen trendimiz var dostlar. Bir sıkışım mevcut. Sıkışım aşağı doğru olursa bizi ilk tutacak bölge otuz üç bölgesi arkadaşlar. otuz üç bölgesinin yani kırktan kırıldığı zaman aşağıya direkt şelale olacaktır tahminimce. Çünkü aşağısı bayağı boşluk. Eğer yukarı kırdığı zaman da bizi ilk tutacak bölgelerden birisi elli iki sent, ikinci bölgesi ise altmış sent civarı dostlar. Hemen oraya da çizgimizi çizelim.
Bir sonraki videolarımızda güncelleme yapmak için kırılımı takip etmek gerekli. Gerçekten güzel bir işlem yakalayabiliriz. O yüzden sizler de izleme listenize A D A'yı eklemeyi unutmayın. Şöyle videomuzu bitirmeden önce bir de U S D T dominansına bakalım. U S D T dominansı da bizler için önemli. U S D T dominansına şöyle bir baktığımda hani bir yükseliş trendi mi başlıyor acaba diyorum. Yükseliş trendi başlaması bizim için sıkıntı olur. Olası senaryolarımız ne? Yükseliş trendinde bir destek edinip tekrar güç alıp yükselmesidir. sekiz nokta on sekiz bizim için direnç seviyesi olacaktır arkadaşlar. Destek seviyesi ise şöyle çizdiklerimde destek seviyesi altı nokta otuz sekiz ve yedi nokta sıfır dört. U S D T dominansı bizim için neden önemli? Piyasadaki U S D T dominansını gösteriyor. Ne kadar çok U S D T olduğunu gösteriyor. Eğer U S D T dominansı artarsa herkes kriptodan, yani Bitcoin'den, Ethereum'dan U S D T'ye, yani paraya geçtiği anlamına geliyor. Bu da ne demek? Bizim için düşüş demek. O yüzden bu metriği de takip etmeyi unutmayın. İsterseniz videomuzu da yavaştan bitirelim arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi bir sonraki videoda hangi coinleri istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek bu tarz videoların gelmesine destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.